Selamlar, yeni bir videoyla geldim. Yine en sevdiğiniz deste seç açılımlarından bir tanesiyle geldim. Aklımdaki kişiyle olası gelecekte beni neler bekliyor, benim hakkımda ne düşünüyor, ne hissediyor, şu anki durum nereye doğru evrilecek vesaire vesaire. Hepsini konuşacağız şimdi. Sol taraftaki birinci deste, sağ taraftaki ikinci deste. Destenin açıklamalarına, ay pardon, destenin dakikalarına açıklamadan ulaşabilirsiniz. Uyumlandığınız desteği seçip direkt dakikasından gidip dinleyebilirsiniz. Onun dışında açıklamada yine bana ulaşmak isterseniz eğer WhatsApp hattım, mail adresim, Instagram hesabım vesaire hepsi mevcut. Beğenip takip etmeyi de unutmayın diyorum ve birinci destenin yorumuyla hemen başlıyorum. Selamlar, birinci desteği seçenler için geldim. Başlayalım yorumlamaya. Şimdi karşınızdaki kişi nasıl biri, sizin hakkınızda ne düşünüyor, aranızda neler geçmiş ve olası gelecekte sizi neler bekliyor? Biraz bunlara bakalım. Şimdi öncelikli olarak ister flörttünüz önceden, isterseniz bir kere görüşmüş olun, hiç fark etmez. Sevgili, evli hiç fark etmez. Dediğim gibi aranızda bir ayrılık durumu söz konusu olduğunu görüyorum burada baktığımda ve şu an için çoğunluğunuzun, hatta tamamınızın bence bir iletişim içerisinde olmadığını görüyorum burada baktığımda. Yani ve hani her ne olursa olsun oldukça fazla emek verdiğiniz bir insandan bahsediyor burada. Ondan fazlasıyla etkileniyorsunuz. O sizi bir şekilde otoritesi altına alabilmiş. Yani normalde asla yapmam dediğiniz bir şeyi bile onun için yapmış olabilirsiniz. Bu fedakarlıkta bulunmaya meyil göstermiş bile olabilirsiniz olarak görünüyor. Hani karşınızdaki kişi sizin için gerçekten oldukça özel birisi. Bugüne kadar belki hani hissetmediğiniz duyguları hissettiğiniz birisi ya da o kadar uzun zamandır aynı kişilerle karşılaşıyordunuz ki karşınızdaki kişinin duruşu diğerlerinden hem farklı olduğu için hem de sizin istediğiniz spesifik özellikleri de barındırdığı için size fazlasıyla çekici gelmiş olarak görünüyor ve hani burada sizin tarafınızdan baktığımda fazlasıyla etkilenmiş olduğunuzu görüyorum bu kişiden. Keza karşınızdaki kişi de sizin için aynı şekilde böyle. Ama şöyle bir farkınız var. Siz ona duygularınızı gösteriyor olabilirsiniz. Duygularınızı anlatıyor olabilirsiniz. Kendinizi ifade ediyor olabilirsiniz. Ancak karşınızdaki kişi, bu arada arkada ses size de geliyorsa köpeğim. Özür diliyorum, ara sıra ses gelirse bilin ki köpeğim. Ne diyordum? Karşınızdaki kişi de bu arada size karşı duygu ve düşünceleri çok net. Sizin sorumluluğunuzu almaya gayet gönüllü birisi. Ancak şöyle bir vurgu var. Size karşı her ne düşünüyor, her ne hissediyor olursa olsun bunu size bir türlü göstermiyor. İçeride duygu ve düşünce bağlamında her ne kadar size karşı net olsa da siz davranış bağlamında çoğu şeyi eksik görüyor olabilirsiniz olarak görünüyor burada ve Çoğunluğunuzun arasında bir iletişim problemi görüyorum. Yani belki işte siz mesaj atıyorsunuz, karşınızdaki kişi 10 saat sonra dönüyor. Sonrasında da mesela işte diyor ki ben konuşmayı çok sevmiyorum gibi gibi gibi. Arka planda böyle sizi demoralize edecek bir takım cümleler duyduğunuzu görüyorum burada aslında baktığınızda. Ve hani karşınızdaki kişi sizin ona olan ilginizi kaybetmek istemiyor açıkçası. Biraz da hani kaçan kovalanır mantığıyla bu davranış modeli içerisine girdiğini görüyorum. Ve hani şöyle bir vurgu var. Dedim ya size karşı duygu düşünceleri net diye. Sizden fazlasıyla etkilenmiş. Gerçekten hani uzun zamandır belki hem dış görünüş olarak hem sohbet anlamında hem duygusal doyum anlamında sizin gibi birine rastlamadığını düşünüyor çok uzun zamandır. Ve şöyle bir handikap var. Yani evet, sizden fazlasıyla etkilenmiş, her anlamda sizi oldukça çekici ve güzel buluyor. Bunu sadece fiziksel anlamda söylemiyorum. Ancak bu kişinin arka planda inanılmaz güven problemleri olduğu görünüyor. Yani sadece size karşı değil, sadece ilişkilere karşı değil, genel anlamda bu kişi kimseye güvenmiyor olarak görünüyor. Ve ondan kaynaklı hani şöyle diyor gibi kendi kendine, hani neden benimle bu kadar ilgileniyor ki? İşte neden bu kadar üzerime düşüyor ki? Gibi gibi böyle anlamsız bulduğu şeyler olduğu görünüyor burada baktığımızda. Ancak şöyle de bir tema var. Aranızdaki bu soğuma enerjisi her neyden kaynaklı olduysa muhtemelen karşınızdaki kişiyle alakalı bu iletişim probleminden olmuş. Ve karşınızdaki kişinin sadece kendi bildiğini okumak ve kendi bakış açısıyla olayları değerlendirmesi sorunsalından kaynaklı olmuş olarak görünüyor. Her ne yaşadıysanız yaşayın ama sonuç olarak burada bir gitme teması var. Ve hani şu an için görüşmüyor oluşunuz bu kişiyi gerçekten fazlasıyla üzüyor olarak görünüyor. Ama her ne kadar üzülüyor olursa da olsun bunu dışarı yansıtacak birisi değil. Yani hayalet gibi düşünebilirsiniz. Belki hani gerçekten arka planda dediğim gibi üzülüyor ama hani siz baktığınızda hiç umurunda bile değilim onun diyor olabilirsiniz. Ancak bu kişi duygularını çok fazla dışarı yansıtmayı başarabilen, çok fazla kendini ifade etmekten hoşlanan birisi değil. İstiyor ki hani ben konuşmayayım, sen beni anla. Yani benimle alakalı konularda sen beni tercüme et diyen birinin varlığını görüyorum burada baktığınızda. Ancak şöyle bir vurgu var. Hani bu arkayı dönüp gidiş, bu aranızdaki iletişimin bitişi artık hani zorunda kalmışsınız. Yani mecburen bu iletişimi kesmek, mecburen bu ilişkiyi bitirmek ya da mecburen bu kişiyle alakalı, bu kişiye ilginizi göstermek konusunda adım atmaktan, kendinizce böyle kendinizi ifade etmeye çalışma çabalarınızdan, her ne varsa artık gündeminizde bundan en sonunda vazgeçmişsiniz ve zorunda kalmışsınız. Çünkü gerçekten arka planda sizi fazlasıyla tüketmiş olan birini görüyorum.
Ama hani bunu bir şey yaparak yapmamış. Tam tersine çok gizemli bir enerjiyle, bir türlü çözemediğiniz bir enerjiyle yapmış aslında. Bunu tam anlamıyla böyle görünüyor. Ve hani onun bu belirsiz enerjisinden sıkılmışsınız, onunla bir gelecek istiyordunuz belki. Hani flörttünüz, sevgili olurduk. İşte sevgiliydiniz, evliliğe giderdi gibi gibi. Hani bir üst level'a taşımak istemişsiniz ama karşınızdaki kişi bu üst level'a taşımak konusunda bir türlü size bir rota çizdirememiş. Bir türlü onunlayken yönünüzü görememişsiniz. Hani nereye gidiyor şu an, flört müyüz, sevgili miyiz? Hani biz neyiz sorusunu çok fazla kendinize ya da karşınızdakine sormak zorunda kalmışsınız olarak görünüyor açıkçası burada baktığımda. Ve şöyle de bir vurgu var. Hani karşınızdaki kişiye çok fazla kendinizi de açamadığınızı görüyorum. Evet, kendinizce bir şeyleri ifade ediyorsunuz vesaire ama yine de onun tarafından bir baskılanma durumunuz olduğu görünüyor. Hani bazı insanlar olur ya, normalde başka masalarda çok güler eğlenirsiniz, tüm masayı güldürürsünüz ama bazı insanların yanına gittiğinizde anlamadığınız bir sebepten anlamadığınız bir sebeple bir türlü konuşamazsınız ve neden olduğunu da anlamazsınız. Tam anlamıyla böyle bir gergin enerji yarattığını görüyorum burada üzerinizde. Ve hani aranızdaki bu belirsizlik durumu olsa da, yani siz bunu bitirmek zorunda kalmış olsanız da yine de karşı taraftan hala çok etkileniyor ve hala onu fazlasıyla da istiyor olarak görünüyorsunuz. Ondan kaynaklı hani hala bir şeyleri düzeltebiliriz. Hani belki adım atarsa ve şunu düzeltirse yeniden ve daha keyifli bir şekilde beraber olabiliriz gibi gibi durumlar var. Ancak karşınızdaki kişi o kadar hani ben bildimci ki yani sadece kendi bildikleriyle hareket ediyor ve hani doğru zamanda doğru hamle yapmaya o kadar odaklı bir insan ki kendisini garantiye alıyor. Çünkü diğer şekilde bir kalp kırıklığı teması yaşamak istemiyor. Tamam, sizin kalbinizi kırıyor olabilir, tamam sizi incitiyor olabilir. Ancak bu kişinin bencil bir doğası olduğu görünüyor. Kendisi farkında ya da değil, ancak hani ben üzülmeyeyim temasında. Buna odaklandığı için de ilişki formatının birazcık dışına çıkarak davranıyor aslında. Hani şu kafamı karıştırıyor. Yani çok uzun zaman emek vermişsiniz, hala neyi tatmin etmiyor yani. Neyse. <laughs> Olası gelecek tarafına bakacak olursak da eğer, burada baktığımda şu an iletişiminiz yok olarak görünüyor zaten ama çok net bir şekilde bir iletişim kuracaksınız ve bir yüzleşme teması, bir hesap almak ve hesap vermeye dair bir temanın söz konusu olacağı çok net bir şekilde görünüyor ve bu muhtemelen kısa bir zaman içerisinde olacak olarak görünüyor burada baktığımda. Ancak bu yüzleşmeden sonra şunu fark edeceksiniz. Ben karşı tarafın isteklerini tamamlayacağım derken kendi öz değerimi çok fazla yitirdim gibi.
İşte eğer onunla bir ilişki devam ettirirsem sürekli onun isteklerine göre bu ilişki şekillenecek gibi gibi bir takım farkındalıklar <coughs> özür diliyorum, bir takım farkındalıklar yaşayacaksınız olarak görünüyor ve ardından da maalesef ki geçmişe sünger çekerek bir şekilde önünüze bakmak durumunda kalacaksınız olarak görünüyor. Ama hani şu anki konuşmuyor oluşunuz kafanızı karıştırmasın, iletişim var. İletişim var ama bu kişi maalesef ki sizin için doğru kişi değil gibi duruyor. Yani şöyle, tabii ki sürdürebilirsiniz ama sizi yoracak olarak görünüyor. Yani bana göre yorulmalı mısınız? Hayır. Ondan kaynaklı daha anlamlı bir gelecek oluşturmak için, daha anlamlı ilişkiler kurabilmek için geçmişe sünger çekmenizde fayda var olarak görünüyor bu destenin enerjilerinde. Ekstradan bu sefer farklı bir kart seçelim. Buradan bir de destek alalım. Ay, bu da ekranı çok kapatıyor. Şuradan seçelim. 3 tane kart seçelim hadi. Size mesaj gelsin. Başardın. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar. Özgürlük. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor. Ve son kart. Güzellik, etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle. Yani üçünün ortak toplamı benim size son söylediğim şey. Geçmişe sünger çekmeniz gerekiyor. Artık bu kişide, bu ilişkide yapabileceğiniz herhangi bir çaba, herhangi bir şey kalmadığı olarak görünüyor diyorum ve ikinci desteğiyle devam ediyorum. Selamlar, ikinci desteği seçenler için geldim. Şimdi aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Aranızdaki güncel durumda neler var? Olası gelecekte partnerinizle alakalı sizi neler bekliyor vesaire, bunlara değineceğiz. İkinci desteği seçenler için şimdi başlıyorum. Şimdi öncelikli olarak size baktığımda oldukça ne istediğinizi bilen bir karakter olduğunuz görünüyor. Hani karşı tarafa fazlasıyla hani ben bunu istiyorum, ben böyle mutlu olamam ya da ben şu şekilde ilişkilerin insanıyım gibi gibi böyle kartları açık bir şekilde kendinizi çok net bir şekilde ifade ettiğiniz görünüyor burada baktığımda. Ancak bu kişiyle aranızda sürekli bir engel var. Yani ya üçüncü kişiler ya uzak mesafe ya karşınızdaki kişinin biraz daha başkalarının yönlendirmeleriyle hareket etmeye daha meyilli biri olması gibi gibi birden fazla dışarıdan gelen bir engel olduğu görünüyor. Keza yine aynı şekilde partnerle geçmişte bir ilişki yaşadıysanız eğer ve şu an ayrıldıysanız eğer geçmişteki bu ayrılığın kötü bir şekilde bittiği görünüyor açıkçası burada baktığımda. Hani biraz kavgalı, tartışmalı, hani böyle silmeli, <laughs> engellemeli şekilde bir bitiş yaşandığı görünüyor ve hani bu kadar yüksek Agresyon enerjisinin olmasının sebeplerinden bir tanesi de burada çok fazla kalbinizin kırıldığı görünüyor. Hani zorunuza giden çok fazla deneyim yaşanmış, belki hani bir daha yapmazsın diyerek çok fazla şans vermişsiniz karşınızdaki kişiye ama hani bir şekilde karşınızdaki kişi sizi mutlu etmek yerine size acı veriyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani biraz da böyle aldatma potansiyeli yüksek olan birinden de bahsediyor bu arada. Yani muhtemelen bu kişiyle alakalı bir sadakat problemi yaşıyordunuz sürekli. Flört olun, sevgili olun fark etmez. Hani bir türlü tam anlamıyla karşınızdaki kişinin %100 odağını kendinizde hissedemediğinizi görüyorum burada baktığımda. Bundan kaynaklı da artık yeter diyerek biraz böyle geri çekilmişsiniz gibi bir enerji var açıkçası. Evet, aranızda bir bitiş yaşanmış yine bu destede de diğer destede de olduğu gibi. Şu an için bir iletişim görünmüyor. Hani güncel enerjide gerçekten böyle birbirinize karşı hala sinirli, hala o kişiye karşı duygularınızı tüketememiş bir pozisyonda olduğunuzu görüyorum. Ve hani bu yaşadığınız ilişki deneyiminden sonra sizi neyin mutlu edeceğine dair fazlasıyla kafa karışıklığı yaşadığınızı gösteren bir takım enerjiler var burada. Yani sorundan sürekli çıkmaya çalışmışsınız, sorunu sürekli çözmeye çalışmışsınız, ilişki için gerçekten fazlasıyla emek vermişsiniz. Emekten de ziyade. Ya burada düzeltme çabası çok fazla. Ya ilişkiyi ya karşınızdaki kişiyi bilmiyorum ama hani burada bir anne gibi düşünün. Yani bir yeri çok fazla düzenlemeye çalışmışsınız. Her şeyin dengeli bir şekilde olması için ilişkide iki tarafın da bir şekilde eşit olması, hem maddi hem manevi anlamda bir tarafın eksik hissetmemesi, mahrum kalmaması adına çok fazla bir uğraş var burada baktığımda. Ancak şöyle bir şey var, hani siz bu kadar çaba sarf ederken, siz bu kadar emek gösterirken aslında karşınızdaki kişi için bu kadar emeğin, bu kadar çabanın değmeyeceğinin de biraz farkındaymışsınız ya da farkında değilseniz bile bunun farkına varabilmeniz için size birçok mesaj gelmiş. Yani bu kişiyle olmayacağını anlamlandırabilmeniz adına birçok deneyim yaşamışsınız. Belki sosyal çevreniz söyledi, belki çok yakınınız söyledi ya da bireysel anlamda siz fark ettiniz belki de ama her ne olursa olsun hür iradenizle bir bitiş yaşamak istememişsiniz. Çünkü karşı tarafı gerçekten bırakmak istemediğiniz görünüyor. Ve hani bittiğini bile bile aslında ilişkinin içerisinde bir şeylerin bittiğini bile bile devam ettirmiş olduğunuzu görüyorum burada baktığımda. Ve sonrasında da haliyle hani gittiği yere kadar gitsin, inceldiği yerden kopsun mantalitesiyle beraber bir yerden sonra gerçekten akışın getirisiyle beraber hiç de beklemediğiniz bir şeyle hani bu kadarı da olmaz, tamam bunu bunu yaptı, şunu da yaptı bana ama bunu da yapmazdı ya dedirten, bir deneyim yaşatarak bu kişiyle aranızdaki bağın negatif bir şekilde koptuğunu görüyorum. Yani ve hani şu an için ne yapacağınızı bilmez durumda olduğunuz görünüyor. Ve şöyle bir vurgu var. Hani yine bir akışa bırakma enerjisindesiniz dedim ya, hani kopmak istemiyorsunuz karşı taraftan, bırakmak istemiyorsunuz. Ve söz konusu konuyla da alakalı artık konunun çözümüne dair hiçbir fikriniz yok. Nasıl ilerlemeniz gerektiğine dair bir fikriniz yok. Sadece kendiliğinden böyle bir mucize olsa da keşke düzelse her şey, keşke onlar yaşanmamış olsa gibi gibi sayabileceğimiz birçok şeyden bahsedildiği görünüyor burada. Ve hani nasıl söyleyeyim, nasıl anlatayım? Aa, zihnimde elektrik kesildi yine. Var olan koşulun artık böyle durumların işin içinden çıkılamayacak bir hale geldiğini görüyorum ve duygusal anlamda gerçekten arka planda çok büyük bir sıkıntı, çok büyük bir üzüntü mevcut. Hani bu kişiyle yaşadığınız bu deneyim sizi fazlasıyla yıpratmış olarak görünüyor. Ancak şöyle bir durumdan da bahsediyor. Yani karşınızdaki kişiye gelecek olursam eğer, hani sizi istemiyor değil. Size karşı gerçekten çekim duymuş, sizden bir şekilde beslenebilmiş, dış görünüş olarak, ruhen, yani siz onun gözünde gerçekten okey birisiniz. Ama şöyle bir şey var, bu kişi size uygun birisi değil. Yani burada baktığımda bugün karar verip yarın vazgeçen, oldukça böyle rehavet, tembellik enerjisi çok fazla olan, hayatı böyle tırnaklarıyla kazıyan biri değil de gittiği yere kadar yaşarız ya diyerek yaşayan, biraz böyle daha ben merkezci, duygularını ifade ederken daha çocukça hareketler yapan, olgun tavırlar sergileyemeyen ve bir o kadar da yeri geldiğinde küstah konuşabilen birisinin varlığından bahsediyor burada. Ve hani belki bu kişilikten kaynaklı belki de o küstah konuşma temasını veriyor dedim ya. Yani belki de kavgayı fitilleyen oydu yani. Bilmiyorum. Ama dediğim gibi hani karşınızda olgunlaşamamış birini görüyorum açıkçası burada baktığımda. Ondan kaynaklı hani bu kişiyle alakalı güncel enerjide bir şeylerin tekrardan olması, tekrardan eski haline dönmesi birazcık zor olarak görünüyor. Ve zaten hani olursa da bir daha eskisi gibi olmazsınız olarak görünüyor. Eskisi gibi olmazsınızdan kastım şu. Hani bu kişiyle bir şekilde belki tonla çabanın getirisiyle bir evlilik yoluna girdiniz ya da belki flörttünüz, bir şekilde sevgili olabildiniz. Fark etmez ama bir daha o taraflara gidilmesinin zor olduğu görünüyor. Yani çok da böyle çaba sarf etmenizin, emek vermenizin tekrardan ikinci kez ya da üçüncü kez kendi hayatınızda nasıl yaşıyorsanız bunu gereksiz olduğunu ve lüzumsuz yere enerjinizi harcayacağınızı gösteren bir temadan bahsediyor. Ve aynı zamanda şöyle bir vurgu var. Hadi diyelim ki bu kişiyle oldu.
Yani çok yavaş, inanılmaz yavaş bir şekilde gerçekleşeceğinden bahsediyor. Hani böyle bir ay, iki ay gibi bir süreçten bahsetmiyorum. Bu kişiyle o istediğiniz ilişki bandını yakalayabilmeniz için aylarınızı belki de yıl bazında vermeniz gerekiyor yani. Ondan kaynaklı bir şekilde bu kişiyle olmaz diyorum. <laughs> Bu arada şunun için de yani hiçbir şey olamadık biz diyenler için de şundan bahsedeceğim. Şu an için iletişiminiz yoksa ve ondan bir adım bekliyorsanız da şayet bu adımın kısa bir sürede değil oldukça uzun bir süre sonra geleceğinden bahsedebilirim. Pişman olacak mı derseniz evet, bu arada pişmanlık duyacak olarak görünüyor. Pişmanlık duyup gelecek ama hani bu kişiyle bir şekilde olmaz. Yani sizden böyle yine de kabul ederim enerjisi alıyorum burada baktığımda ama bence kabul etmemeniz taraftarıyım. Çünkü hani bir şekilde zaten insanları etkisi altına alabilmeyi başarabilen bir karakter. Yani bir şekilde size o an için güven verebilecek bir karakter ama şöyle de bir yönü olduğunu unutmayın. Sürekli tutamayacağı sözler veren birisi görüyorum ben burada. Ondan kaynaklı size söylediği şeyler de sonrasında bu zaman bunu demiştim bana ama hani yine aynı şeyi görüyorum dedirten bir temaya doğru götürecek olarak görünüyor. Dediğim gibi adım bekliyorsanız da baya baya bir uzun zaman sonra adım gelecek ve beklemediğiniz bir anda gelecek olarak görünüyor. Sonrası tabii ki size kalmış. Yani daha çok dediğim gibi kabul edersiniz gibi görünüyor ama ben kabul etmeyin derim. Neyse. Şimdi destek kart olarak sizin için mesaj çekeceğim. 3 tane. Dileğin oldu. Yüreğindeki gerçekleşti. Aa, çok yukarıda çekmişim. Yüreğindeki gerçekleşti. Bunu bil. İnan. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey... Efendim neymiş bu? İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak. Göremedim, özür diliyorum. Aşk. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka ve sevgiye güven. Şimdi burada da zaten bu üçünü toparladığımızda da benim size dediğim şeye gidiyor yine. Sadece şu dileğin olduğu birazcık açacağım. Yani bu kişiyle alakalı içsel anlamda dilediğiniz bir konu varmış. Yani şunu demiş olabilirsiniz, örnek veriyorum. Hani benim için doğru kişi ise olsun, benim için doğru kişi ise de bitsin gibi gibi hani bu minvalde bir şey dilemişsiniz ve bu gerçekleşmiş anlamında bu var. İnandan kastı şu, yani söz konusu konuya ilişkin az önce dedim ya çaresiz bir enerjide hissediyorsunuz diye. Yani bir şeyler belki tekrardan düzelmeyecek kendi hayatınızda olarak düşünüyorsunuz. Belki tekrardan hayatınıza birini alamayacağınızı düşünüyorsunuz ama içinizdeki inancı kaybetmemeniz gerektiğine bir atıf yapıyor ve burada size ait <laughs> olanın size geleceğinden bahsediyor diyorum ve ikinci destenin de yorumu bu kadardı.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.